Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün bir Tron Bulut Madenciliği sitesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen şöyle seri bir şekilde nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Öncelikle zaten aşağıdan verdiğim link otomatikman sizi buraya yönlendirecek arkadaşlar. Üst kısma hiçbir şekilde dokunmayacaksınız, yoksa kayıt olamazsınız. Buraya telefon numarası sallayabilirsiniz. Şifre şifre şeklinde. Şimdi kayıt olalım. Register diyelim. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kayıt olundu. Ben deneme amaçlı bir on Tron yatırım yapacağım arkadaşlar siteye. Şöyle yapalım. Öncelikle recharge, hatta üst kısımda bir bildirim var mı arkadaşlar, onu kontrol edelim. Bu arada videoda anlattıklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bize bir bildirim de atmamış arkadaşlar. Üst kısımda varmış zaten. Ee, şöyle gördüğünüz gibi WhatsApp numarası ve Telegram grup linkleri varmış arkadaşlar. Onun dışında günlük yüzde kaç veriyormuş? Şöyle yüzde beş yazmaktadır. Günlük bizlere yüzde beş bir kazanç verecekmiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük yüz, bize yüzde beş kazanç veriyormuş. Hemen şöyle bir depozit yapalım. Recharge diyelim arkadaşlar. Ben bir on Tron deneme amaçlı bir yatırım yapacağım. Öncelikle. Şöyle bizlere bir adet Tron adresi verdi arkadaşlar. Copy link diyelim. Adresimizi kopyaladık. Şimdi Binance T R uygulamamıza giriş yapıyorum. Siz hangi borsayı kullanıyorsanız onun üzerinden gönderim yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımda bir on üç Tron varmış. Şöyle çekme diyelim. Adresimizi yapıştırıyoruz buraya. on bir Tron. Çekme. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şeyimiz geldi. S M S'imiz geldi. Bir adet de Gmail'imize bir onay kodu gelecek. O kodu girmemiz gerekiyor. Şöyle Gmail diyelim. Yenileyelim para çekme talebi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neymiş? üç yüz kırk dokuz dört yüz yirmi dokuz. üç yüz kırk dokuz dört yüz yirmi dokuz. Onayla. Onun dışında arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi alt kısımda bir adet şey var. Referans linki kısmı mevcut. Arkadaşlarınızı davet ederseniz, yatırım yaparlarsa arkadaşlarınız kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi yatırdığımız tutarın hesaba geçmesini bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra videoya devam ederiz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar on tronumuz hesabımıza ulaştı. Hemen şimdi seri bir şekilde para çekme talebi yollayalım. Bakalım kaç dakika içerisinde yatacak. Gördüğünüz gibi günlük yüzde beş bir kazanç veriyor arkadaşlar. Buraya withdrawal adresimizi yazıyoruz. Şöyle ne diyelim? sıfır virgül beş pardon sıfır nokta beş olacak şekilde. Buraya da şifremizi yazacağız arkadaşlar. Hemen şifremizi yazdıktan sonra devam edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şifremi yazdım. Hemen submit diyelim. Bakalım.
Ne dedi? Hata mı verdi? Evet, çekim talebi mi verdik? Ne yaptık? Evet, vermişiz çekim talebini arkadaşlar. iki üç kere üst üste basınca şu gördüğünüz gibi hesaptan çıkış yapmış sıfır nokta beş tronumuz. Şöyle hemen hesabımızı da kontrol edelim. Bu arada gördüğünüz gibi game kısmı falan da mevcut. Tavsiye etmem arkadaşlar. Sadece yatırım yapmanızı da şey yapmam. Şöyle hesabımızı kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım geçmiş mi tronumuz, yatırdığımız tron hesabımıza. Şöyle yenileyelim. Bu arada kanalda tanıttığım tron madencilikleri hala ödemelerine devam ediyor arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi günlük olarak ödememi alıyorum. Bugün ne? Ayın yirmi ikisi. Gördüğünüz gibi yirmi ikisinde almışım. on beş tron, on tron, dokuz, beş bir de yirmi beş tron olarak. Halen düşmedi hesabımıza. Şöyle yenilemeye devam edelim. Hesabıma düşsün arkadaşlar, videoya devam ederiz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır beş tronumuz hesabımıza ulaştı. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.